Cihazımız ultraviyole UVC Fly. Cihazımız bu şekilde açılmaktadır. Açıldıktan sonra iki kere açma tuşuna bastığımız zaman cihazımız çalışmaktadır. Şu anda lavabo ortamında cihazımızı test etmekteyiz. Cihazımızda her panelde 10 tane, toplamda 20 tane led bulunmaktadır. Cihazımız koruma özelliğine sahiptir. Cihazımız bu şekilde tuttuğumuz zaman görmektesiniz. Dezenfektan etkisi bulunmaktadır. Hem karanlık ortamda hem aydınlık ortamda test yapılmaktadır. Şu anda karanlık bir ortamda test yapmaktayız. Cihazımız koruma özelliği olduğu için kendimize doğru çevirdiğimiz zaman otomatikmen kapanmaktadır. Cihazımızı aynı şekilde kapatmak istediğimiz zaman aynı şekilde açılır. Nasıl açıyorsak o şekilde kapatıp tek bir şekilde tek tuşa bastığımız zaman kapanmaktadır. Yeterli abi. Merhabalar, ürünümüz UVWG. Ürünümüzde iki adet led bulunmaktadır. Bir tanesi RGB olmak üzere, bir tanesi de ultraviyole led olmak üzere. Ürünümüz koku özelliklidir. Gördüğünüz gibi koku pedi buradan girmektedir. Ürünümüz klozet kenarlarında kullanılmaktadır. Ürünümüz ortama göre, kişinin içeride bulunup bulunmadığına göre renk özelliğine sahiptir. Ürünümüz dezenfektan özelliğe sahiptir. Ürünümüzü klozet kenarlarında kullanılmaktadır. Şu şekilde göstermek gerekirse şu şekilde.
Ürünümüz ışığı gördüğü zaman otomatikman kapanmaktadır. Kişi içerideyken ürünümüz görmektesiniz. Şu anda ultraviyole sistem. Yani merhabalar, ürünümüz UVWG. Ürünümüzde iki adet LED bulunmaktadır. Bir tanesi RGB olmak üzere, bir tanesi de ultraviyole LED olmak üzere. Ürünümüz koku özelliklidir. Gördüğünüz gibi koku pedi buradan girmektedir. Ürünümüz klozet kenarlarında kullanılmaktadır. Ürünümüz ortama göre, kişinin içeride bulunup bulunmadığına göre renk özelliğine sahiptir. Ürünümüz dezenfektan özelliğe sahiptir. Ürünümüzü klozet kenarlarında kullanılmaktadır. Şu şekilde göstermek gerekirse şu şekilde. Merhabalar, şu anda cihazımız nasıl çalışıyor onu gösteriyoruz. Ürünümüzü normal cep telefonu adaptörü, 5 voltluk adaptörü USB girişine takıyoruz.
Welcome to use cell phone sterilizer.
Ve konuşma tamamlandıktan sonra ürünümüzün kapağını açıyoruz. Ve günde en fazla kullandığımız kağıt paralar, bozuk paralar, maske, anahtarlık ve cep telefonunu ürünümüze yerleştiriyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Ürünümüzün sterilizasyon düğmesine basıyoruz ve çekiyoruz.
Disinfection in process.
Ürünümüz şu anda çalışmaya başladı. 3 dakikada ürünümüz dezenfekte etmektedir. Sterilizasyon özelliği vardır ürünümüzün. Ürünümüz aynı zamanda aroma özelliklidir. İsteyen aroma alıp ürünün nasıl koku vermesini istiyorsa bu özelliği de kullanabilmektedir. Ürünümüzün taşınması kolaydır. Günlük hayatta kullanılabilecek derecededir. Merhabalar, yeni ürünümüz. Ürünümüzün ismi UVC Pocket. Ürünümüz bu şekilde açılmaktadır. Ürünümüzün uzunluğu 22 santimdir. Eni 12,5 santimdir. Yüksekliği 5 santimdir. Ürünümüzde 2 adet USB girişi bulunmaktadır. Ürünümüz normal cep telefonları adaptörüyle Adaptörleri de çalışabilmektedir. 5 voltluk. İsteyen powerbank şekliyle de kullanmaktadır. Ürünümüzü çalışmasını göstermek gerekirse ürünümüzde sterilizasyon düğmesi, yani düğmesine bastığımız zaman tamamlanma derecelerini göstermektedir. Ürünümüz 3 dakika içinde içine maske, bozuk para, anahtarlık gibi ürünleri koyduktan sonra tamamlanma derecelerine göre işlemi tamamlamaktadır. Ürünümüz aynı zamanda arama özelliklidir. İsteyen aroma paketi alıp istediği koku şekliyle de ürünleri çıkarabilmektedir. Ürünümüzün çalışmasına bakmak gerekirse şu şekilde gösterelim.